Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Mersin'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Daha doğrusu teknoloji çağında yaşıyoruz ve hepimiz bu teknolojiyi iletişimle birleştiren bir firmanın konuğu oluyoruz. Kara İletişim'deyiz. Yanımızda da firma sahibimiz Seydi Kara bulunmakta. Aynı zamanda firmanın C E O'su ve satış danışmanı da bizimle birlikte. Evet, C E O'muz Nihat Kara, tabii ki satış danışmanımız Meryem Nar bize iletişim teknolojisinde neler oluyor, neler bitiyor her şeyi anlatacaklar. Ama öncelikle Kara İletişim'i kurumsal olarak tanıyacağız Seydi Bey'den. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz Seydi Bey. Evet, Kara İletişim e, kurumsal olarak bize nasıl aktarabilirsiniz?
Turkcell'le ilk lokomotifimize Turkcell'le başladık. Bundan sonraki e, iş hayatımızda tabii ki Faturamatik, Turkcell Süper Online, e, ondan sonra İddia bayisine devam etmekteyiz. E, altı senedir bu firmada hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Tabii ki Sayın C E O'muz Nihat Bey, Sayın e, müşteri temsilcimiz Meryem Hanım'la beraber devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha iyisine devam ederiz.
İnşallah diyoruz biz de ve hemen tabii ki Meryem Hanım'a dönüyorum. Çünkü son sözleri C E O'muza bırakacağız. Kendisi bize bilgiler aktaracak ama Meryem Hanım'ın e, müşteri temsilcisi olarak bizlere iletişim konusunda aktaracağı değerli bilgileri bekliyoruz. Buyurun.
Her zaman doğru ürünü satmaya özen gösteriyoruz.
Evet. Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten de kurumsal bir markanın ve aynı zamanda Kara İletişim'in müşteri temsilcisi olarak son derece kıymetli bilgiler paylaşmış oldunuz bizimle. Evet, şimdi de Kara İletişim'in C E O'suna dönüyoruz ve burada verilen hizmetleri detaylandırmasını rica ediyoruz kendisinden. Kara İletişim kuruluş amacıyla birlikte bugüne kadar ne tür hizmetler vermiştir ve vermeye devam etmektedir?
Ee, biz e, ikinci el telefon, sıfır, e, hat satışı, aksesuar satışlarımız, e, süper online, faturamatik gibi bütün mm, iletişim dahil hizmetleri veriyoruz burada.
İletişime dair her hizmeti.
E, müşterilerimizi bekliyoruz. E, müşterilerimize iyi hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Bu kadar.
Evet, tekrar ben Seydi Bey'e dönüyorum ve e, hizmetleri tabii ki detaylandırdılar. Fakat bunun yanı sıra ana hizmetlerinizden biri de çok ünlü bir marka.
Evet.
Evet.
E, ana faaliyet konumuz Turkcell olup akabinde İddia, Faturamatik ve e, Süper Online'la devam ediyoruz hizmetlerimize. Tabii ki Mersin halkına verdiğimiz hizmetlerden dolayı memnunuz, gururluyuz. İnşallah bundan sonra altı senedir yapmış olduğumuz e, Hizmetlerimizden dolayı bundan sonra da aynı hizmetlerle, aynı kaliteyle devam etmeye niyetliyiz.
İnşallah diyoruz biz de. Tabii ki bu hizmetleri verirken belli günler ve belli saatler arasında çalışmaktasınız. Bunları da öğrenmemiz mümkün mü?
Ee, hafta içi sabah yedi, gecede saat sekiz sekiz buçuk civarları açılış ve kapanışlarımız var. Hafta sonu cumartesi günleri sekizde başlayıp akşam sekizde bitiriyoruz. Pazar günleri de saat onda açıp yedi sekiz gibi bitiriyoruz tekrar iş faaliyetimizi.
Evet. Çok uzun çalışma saatleri ve haftanın yedi günde çalışmaktasınız.
Evet.
Bu hizmete devam etmektesiniz.
Doğrudur.
Evet.
Evet, iletişim çağında yaşadığımız bu dönemde, bu çağda sizin de iletişime yönelik vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin'den seslendik sizlere, Kara İletişim'den seslendik. İletişim çağında yaşadığımız şu günlerde iletişimle ilgili her konuda destek almak istediğiniz takdirde ulaşabilirsiniz diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.